Evet, tek domatesten başlıyoruz. Tek domatesten bir kasa domatese. Ondan sonra on kasa, yüz kasa, bin kasa ve on bin kasa. Burası on bin kasadan fazla alıyor, evet. on bin kasa on beş kamyon yapar. Ucu bucağı yok. Burası on stat büyüklüğünde. Belki de yani on stat'tan daha büyük de olabilir. on beş stat da olabilir. Ucu bucağı görünmüyor yani. E, görüyorsun Atakan yani. <laughs> Şu arkada mısır tarlaları var. Burası Bergama ile Kınık arasında bir yer. Ve şu anda güneş batıyor. Hatta bana el sallıyor gibi. Tabii benim o kamerayı tutuşuma göre de değişiyor. <laughs> Evet, bizim kamyon da boşaldı sayılır. Ben de burada boş boş geziyorum işte. Sadece ben varım. Rüzgar bir de. Rüzgarın sesini de zaten kameraya geçen rüzgarın sesi, yani o hani hışıltı sonradan izlerken göreceğiz tabii de. O hışıltı sesi rüzgar yani. Şu an zaten fazla çıkmaya başladı. Burası sahil dediğim gibi bayağı esiyor. Babam da bana ikaz veriyor. Kapatıp durduruyor. Gel derecesine. Bu bir işaret. Kesin beni çağırıyor. Bugün en erken biz geldik. Kamyonlar arasında. Çünkü biz hızlıyız. Çünkü bizim işçiler hızlı. Çünkü işçi sayımız yeterli. Bu domates, bir kasa domates. Geldiğinde yirmi beş kilo. Sonra kesildikten bir gün sonra on beş kilo iniyor. Sonra ve daha sonra sadece on kilo oluyor. Yani otuz kiloluk bir domatesten on kiloluk verim alabiliyorsun. Tabii suyunu çekiyor haliyle. Suyunu çektiği için de hani kuru domatesin, kuru domatesin biraz da pahalı olmasının sebebi kuru yağ da üstünde. Sonuçta su miktarını kaybediyor, kilodan düşüyor. Artı hani içine tuzdur veya da kimyasal, kimyevi maddeler. Gerçi organik ama hani adı organik yani. Sonuçta kimyasal ürün de kullanılıyor yani. Burası Türkiye sonuçta. Öyle yani. Yeterince domates gördünüz değil mi? Tamam, bitti.